Şimdi kardeşlerim biz buraya niye geldik? Biz buraya günahlarımızdan arınmak için geldik. Fakat biliyorsunuz insanlar bir arada bulundukları zaman Müslümanların birbirleri üzerinde bir takım hakları vardır. Ve kişi bu hakları yerine getirmediği zaman kıyamet gününde Allah'ın huzurunda boynunda kul hakkı varken gider. Ve kul hakkıyla Allah'ın huzuruna giderseniz şehit dahi olsanız cennetin kapısından içeriye giremiyorsunuz. Yani mesela Müslümanın birinden borç aldınız, ondan sonra ödemediniz, boynunuzda kul hakkı var. Allah yolunda paramparça oldunuz, şehadetin en üst seviyesine geldiniz. Sahabenin biri geldi sordu. Ey Allah'ın Resulü, şehadet bütün günahları temizler mi? Şehadet bütün günahları temizler dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Adam gitti, adamı bana çağırın geri gelsin dedi. Adam geri geldi, borç müstesna dedi Peygamberimiz. Niye? Çünkü borç kul hakkıdır ve kullar helalleşmedikçe Allah kimsenin hakkını kimsede bırakmaz. Kardeşlerim, özellikle burada bulunurken Müslüman Müslümana eziyet etmez. Sesiyle, yapmış olduğu davranışlarla, ortam temizliğiyle, beden temizliğine dikkat ederekten veya etmeyerekten Müslüman Müslümana eziyet etmez. Sürekli şunu düşünün, benim kılacağım iki rekat namazdansa, okuyacağım bir cüz Kur'an'dansa bir Müslüman kardeşimi rahatlatmam, ona eziyet vereceğim bir hususta o eziyeti ondan def etmem benim için daha hayırlıdır. Aksi halde her gün burada bir tane kul hakkına girmiş olsak, e, itikaftan çıkmış olduğumuz zaman kazandıklarımızla kaybettiklerimizi yan yana koyduğumuzda kaybettiklerimiz kazandıklarımızdan çok çok daha fazla olacaktır. Ondan dolayı kul hakkına burada özellikle dikkat edelim kardeşler. Bir başka konu kardeşlerim, dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi dış dünyayla bağlantıyı koparmak. Biliyorsunuz itikafın bir mantığı vardır. O da insanın dış dünyanın kirlerinden arınabilmesi için kendini Allah'ın evlerinden bir tanesine hapsetmesidir. E şimdi mesela Müslüman cebinde akıllı telefonuyla itikafa gelmiş. İçerisinde internet var. Dünyada isteyen bütün arkadaşlarıyla anında diyalog kurabiliyor. İstediği yerin haberlerine girip istediği yerin haberlerini inceleyebiliyor falan. Açıkçası bunun adı itikaf değildir. Yani bedeniniz itikaftadır. Fakat ruhunuz itikafın dışında gezdiğinden dolayı bu itikaf olmaz. Yani itikaf batıldır demiyorum. Fakat itikafın kemalinden insan mahrum olmuş olur. Onun için dış dünyayla bağlantımızı kuracak olan alet ve edevatları hayatımızdan iptal edelim. Yani mümkünse telefonlarımızı kapatalım, bir kenara koyalım vesaire. Dış dünyayla bağlantılarımızı koparmaya çalışalım.